Harika Kanatlar çizgi film oyuncakları Robocar Poli ve Amber ile Küçük Otobüs Tayo çizgi film kare oyuncakları ile tanışıyor. Tam olarak şöyle park edeyim. Neler oluyor? Wow, çok güzel görünüyor. Havalanıyoruz. Bu küçük otobüslerin adı nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, aramıza hoş geldiniz sevimli otobüsler. Aa, harika. Sizinle çok iyi bir ekip olabiliriz. Mavi garaja gidiyorsun. Yeşil olan seninki, unuttun mu? Sizlere bir sorum var. Yeşil otobüs mü yoksa mavi otobüsün adı mı Tayo? Hangi otobüsün adı Tayo? Sarı otobüs Lani yerinde yok. Kırmızı otobüs Gani yerinde yok. Tayo, Tayo, bir sevimli otobüs. Tanışmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Ben Uçakgiller'den Flip. Harika kanatlara yeni katıldım. Merhaba arkadaşlar, aramıza hoş geldiniz sevimli otobüsler. Hoş bulduk arkadaşlar. Hoş bulduk. Hadi kendinizi tanıtın bakalım. Ben otobüs Tayo. Numaram da yüz yirmi. Benim adım da Rogi. Bin numaralı otobüsüm ve rengim de yeşil. Harika. Şimdi biz tanıtalım kendimizi. Robocar oyuncaklarından Amber. Yardım etmeyi çok sever. Harika kanatlardan Flip. Harika kanatlardan Dizzy. Harika kanatlardan Jett. Kargo uçağıdır kendisi. Ve Robocar çizgi filmden polis aracı Poli. Suçluları da yakalar. Aa, harika. Sizinle çok iyi bir ekip olabiliriz. Arkadaşlar, çok uzun yoldan geldik. Biraz dinlenmemiz gerekiyor. Otobüs garajına geçip biraz dinlenelim biz, olur mu? Tabii tabii dinlenebilirsiniz. Hatta yer varsa biz de geçebilir miyiz? Bir bakalım arkadaşlarımızın yeri boş mu? Sarı otobüsün yeri boş. Kırmızı otobüsün yeri boş. Sığabilen var mı ki içinizde? Hadi bir deneyelim. Amber kırmızıya geçmeye çalışsın. Sanırım kırmızıya park edemeyeceğim. Bir de sarıyı deneyeyim.
İşte oldu. Peki sıradaki gelsin. Bakayım ya, ben sığabiliyor muyum? Oo, kanatlarım çok büyük. Kırmızı da çok yakıştı bana ama neyse. Dizi denesin. Çok az bir kısmım sığabildi. Ben hiç denemeyeyim bile. Hiçbir yer sığmadı. Böyle bile sığmadım. Geriye polis arabası Poli kaldı. Aa, ben de sığdım. Harika oldum. O halde biz de yerimize geçelim. Aa, dur bir dakika Rogi, nereye gidiyorsun? Ne oldu Tayo? Bir sorun mu var? Mavi garaja gidiyorsun. Yeşil olan seninki, unuttun mu? Ah, dalgınlığıma gelmiş. Evet, yeşil burada. Tam olarak şöyle park edeyim. Şimdi oldu. Aa, sen de kokuları alıyor musun? Yanık gibi kokuyor. Hadi hemen bakalım. Bakın, oyuncak otobüs garajından geliyor kokular ve dumanlar. Olamaz, hemen bakalım. Neler oluyor? Her tarafı duman kapladı arkadaşlar. Neyiniz var? İyi misiniz? Aa, uyuyorduk biz. Ne oldu? Hemen bir bakalım. Merak etmeyin arkadaşlar, ben hemen sizi muayene ederim. Muayene etmeden önce Amber'i dönüştürelim. Dönüşebilen oyuncaklar. İşte hazırım. Hemen kontrollerini sağlayalım. Hmm, telaşlanacak bir şey yokmuş. Basit bir soğutma gazı sızıntısı var. Senden gelmiyor. Tayo'dan gelmiş. Bakalım her şey yolunda mı?
Her şey yolunda arkadaşlar. Arkadaşlar, tanıdığınız, bildiğiniz bir tamirci var mı arkadaşınız? Aa, aslında vardı. Tamir ve bakımla ilgilenen kız Hana vardı ama yıllık izne çıktı. Ne yapacağız peki? Hiç önemli değil. Şimdi ben sizi kendi tanıdığımız arkadaşımız tamircinin yanına götüreceğim. Sıkı tutun. Havalanıyoruz. Sıkı tutun Tayo, inişe geçiyoruz. Seni otobüs Tayo ile tanıştırayım. Donnie, bir tamir işimiz var. Ben hemen hallederim, merak etme. İşte halledildi. Soğuk gaz sızıntısı tamir edildi. Gidebilirsiniz. Harika. Hadi arkadaşlar hemen açalım. Çok heyecanlıyım. Ne kadar da güzel görünüyor. Kutumuzu açalım. Oyuncak otobüsler ve oyuncak garaj saati. Bu küçük otobüslerin adı nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Renkleri çok güzelmiş arkadaşlar. Mavi ve yeşil. Acaba isimleri ne? Wow, çok güzel görünüyor. Oyuncak otobüs garajı ayrıca sesli bir oyuncak. Onun için arkasını çevirelim. Pillerini takalım. Kapağını takalım. Ve açma tuşuna basalım.
출발! 버스를 탈 때는 차례차례 꼬마버스 타요 출발!
아침 해가 떠오르면 기분.
Nasıl? Sevimli küçük Tayo otobüs bölümümüzü beğendiniz mi? Daha çok böyle bölümler istiyorsanız bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.